Herkese merhabalar sevgili dostlar. 15 Nisan Salı günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Elazığ'da bizleri bekleyen 8 koşulu bir program var. Antalya'da ise 10 koşu var arkadaşlar. 10 koşu. Fakat biliyorsunuz ki artık 8 koşulu programlarda da 2 altılı var. Bu sebeple her iki ilimizde de ikişer altılı var. Biz de birbirine yakın planlamalar yaptık. Onu belirteyim. Yani Antalya'da tabii iki yarış daha fazla ama altılı sayısı aynı olduğu için artık hemen hemen denk oluyor diyebilirim bilginize. Kanala henüz abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak da veya teşekkürler üzerinden destekte bulunabilirsiniz bilginize. Yani biz her gün sizlere video yapmaya devam ediyoruz. Sizlerden de tabii ki desteklerinizi bekliyoruz imkanlarınız doğrultusunda. Evet, saat 6'ya çeyrek kala ilk yarış 13 handikap 4 yukarı Araplar 1700 kum pist yarışı olacak. Fırtına, İbiş ve Uçarımın Kızı Eküri. Toplam 9 adet safkan var. Arkadaşlar 8 numara bizim atımız değil. Yetiştiricisi de değiliz. Belirtmem lazım. İsminde Karaca geçtiği için. Her zaman her videoda söylüyorum böyle atlar denk geldi mi. Onu belirteyim arkadaşlar. Şimdi tahmine geçiyorum. 1 numara Yunus Çelikbaş'ta Kır Hatun. 1 numara favorimiz. Bu arada altılı ilk ayağı gördüğünüz gibi. 1 numarayla başladık. Ardından bu koşuda yani çok böyle bir yani rakipsiz gibi duruyor. O sizi aldatmasın. Yani o sizi aldatmasın. 6 gün evvel yarış gören bir at Yaren abla 6 numaraya dikkat. Bu bir. İkincisi Ferit Yardımcı ile Gözüm Aydın 7 numaraya da dikkat arkadaşlar. Bilhassa bu atlar iyi iş yapabilirler. Geniş kupon içinse burada ben Karaca Dünya 8 numaraya şanslı diyeceğim. O da bu sene 2 tane kum tabelası var. Toplam 3 yarış koştu. Buna rağmen iyi durumda olduğunu görebiliyoruz. Benim tercihim arkadaşlar bu koşuda bir favori olmakla beraber yanına 6, 7 ve 8 ilavesi aynen bu sırayla düşünülebilir. Gelelim ikinci koşuya. Saat 6.30'da koşulacak. 15 handikap mücadelede 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum pist yarışı. Ya tabii bu yarışın bu koşuya denk gelmesi, bu sıraya denk gelmesi tesadüf değil. Yani 5 tane at var ve burada kimin kazanacağını herkes tahmin edebiliyor. 1 numara Ferhat Kardeş Hasan Altundağ idaresinde banko tek olacak. Mecburi bir banko yani gerçekten bu yarışta. Tabii bunun bu koşuya gelmesinin sebebi de bir sonraki koşu ikinci altılı başlayacak arkadaşlar. O yüzden bu ikinci koşuya denk gelmiş ki ikinci altılıda bulunmuyor. Sadece ilk altılıda bulunuyor. 1 numara Ferhat Kardeş dış start tercihiyle yanlış kuvarı almış. Olsun, biz yine banko tek atacağız. Yani bunda bir sıkıntı yok. İkinci koşu 1 numara banko tek. Bu bizi neye itiyor tabii ki? İkinci altılıya da bir tane tek çıkarmamız gerekiyor mecburi.
Daha iyi zaten iki tane tek olsun. Bütçelerde rahat eder. Herkes memnun olur diye düşünüyorum. Üçüncü koşuya gelelim. Saat 7'de meydan 3 yaşlı Araplar 1000 metre kum pist yarışı olacak. 10 adet safkan var. İlk kez start alıyorlar tabi. Şart 1 gibi aslında ama Doğu illerinde meydan olarak koşuluyor bu yarışlar. Onu belirteyim. Şimdi şöyle idman gösterelim. İdmanda dikkat çeken Berrucan 8 numara. Yani bu at 56.5 ile birlikte 28-20 ile birlikte dikkat çekiyor. Şanlıurfa'da çalıştı. Yani 29 Mart idman belki hani eski bir tarih gibi duruyor ama bizim için önemli değil. O sadece bir şeye bakmak lazım. Dereceye bakmak lazım arkadaşlar. Atın potansiyelini görmek lazım. İlla ki bir idman veya benzeri bir durumu vardır. Henüz tabii yansıtılmamış olabilir buraya. Bir de tabii pist değiştirecek, yer değiştirecek, şehir değiştirecek. Hani o mesele var. Onu da yine göz önünde bulundurabilirsiniz. Bunun dışında tabii baktığımızda dikkatimizi çeken bir isim idman itibariyle böyle çok fazla yok. Ama ve lakin tabii bu koşuda bizim tercih edebileceğimiz birazcık orijin bazlı tercihler olabilecek atlar var. Bunlardan birisi mesela Küçük Müslüm 5 numara, hem Ferit Yardımcı biniyor kendi safkanları ve Son Martı Gobak Bey temsilcisi değerlendirmeye aldık net bir şekilde. Yine bir diğer son Martı temsilcisi Uçan Adile 10 numaraya da ben burada şanslanıyorum. 8 numara Berrucan favori dedik zaten. 8, 5 ve 10 gayet yeterli gözüküyor burada arkadaşlar. Tabi kalan isimlerden de 2 numara Biçer Roza'dan işte bahsetmemiz lazım. Aziz Akdemir'le birlikte. Necmi Altın'la belki bir çarpıtan denemesi de yapılabilir. Bu 2 ve 3'ün geniş kupon için düşünülebileceğini belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bir de aslında Küçük Cever. Küçük Cever bu yarışta bilemiyorum. Ama bir sonraki koşusunda Katı Ekürüsü safkanı iyi bir yarış gelebilir. Yani burada iyi koşabilir. Bir sonraki koşusunu kazanabilir olarak değerlendiriyorum. Onu söyleyeyim. Yani not olarak aklınızda bulunsun. Tercih konusunda 6 numarayı yani almakla almamak arasında çok kaldım. Bence yazın. Bu arada bence yazın. 6 numarayı yazın. 6 ata çıkın burada. Niye? Çünkü ben size ikinci teki vereceğim ya, o ikinci tek ilk altılıyı kapsıyor. Yani ilk altılıda iki tane tekiniz oluyor zaten. O yüzden bütçe konusunda bir sorun olmayacak. Yani o tek, ikinci tek iki altılıyı birden kapsayacak şekilde, hani öyle söyleyeyim. Dördüncü koşuya geldim. Saat 7.30'da 16 handikap 3 yukarı İngilizler 1900 kum pist yarışı olacak. 9 adet safkan var. Arkadaşlar bu 9 at içerisinde favorim benim Hasan Altundağ Begonya 8 numara. 13 gün evvel kazandığı yarışta burada en formda isim. Rakip olarak bilhassa Ferit Yardımcı ile 4 numara Asabi'ye dikkat etmek lazım. 3 numara King Balotelli Aziz Akdemir'le birlikte yine yazılmalı. Bunlar artık tabii pek formda değiller ama kalite itibariyle gerekiyor bu atları yazmak. Yine böyle boş bir grupta, yani boştan kastım tabii ki favori olmaması. Eldoret gibi bir isim 5 numara Yusuf Cengiz'e sürpriz yapabilir. 114 gün arasına rağmen tercihleri alabilirsiniz arkadaşlar.
5. koşuya geldim. 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar burada favorimiz bizim 13 gün evvel 3. olan Necmi Altın'da 1 numara Emirganlı Kız olmuştur. Ardından bu koşu için ideal durumda Hasan Altundağ idaresinde 6 gün evvel 2. olan Yetim Hasan 2 numara diyeceğim. Melis Hanım 3 numaraya dikkat edelim ve 6 numara Gökçehan yine dikkat edilmesi gereken bir isim. Yani yeterli bir oyun. 4 at yeterli olarak görüyorum. Zaten bir öncekinde 6 tane at yazma durumumuz olduğu için burada 4 at yazarak onu bir telafi etmiş olursunuz geniş kuponcular. Yoksa küçük kupon 1-2-3 arkadaşlar. 1-2-3 küçük kupon, 6 numara ilavesi geniş kupon için söz konusu olarak gözükmekte. 6. koşuya geldim. Evet, 7 at var. Ne demiştim ben size? İlk altılıyla ikinci altılıyı birden kapsayan bir ayakla ikinci teki atacağız dedim ki o da burası oldu. Şart 3 dişi mücadele 4 yaşlı Arapları 1900'de kumda izleyeceğiz. Ekürler, Sağ Kraliçesi ve Alçin Sultan. Birinde Aziz Akdemir, diğerinde Necmi Altınlar. Son yarışta biri kazandı, biri ikinci oldu. Bu atlar geçilmezler. Yine 1-2 bitirirler diye düşünüyorum. Ferit Yardımcı'nın bineceği Balberfin tek rakip olarak gözüküyor. Yani Balberfin ne yaparsa yapsın ben Ekür'ün taktik bir yarışta en azından birisinin kazanacağını düşünüyorum yani. Ve onu çok net belirtmem gerekiyor. Bu yüzden de bankotek olarak verdik arkadaşlar. 2 numara diyelim. Yani 2 numara diyelim, son yarış kazandığı için 2'yi söylemiş olalım. Fark etmez ama zaten Ekürler tek. 7. koşuya geldim. Saat 9'da şart 2 4 yukarı Araplar 1200 kum pist yarışı. Evet, çok tuhaf bir yarış. Yani 7 at var. Oğlum benim ve Husrev Ekürü, bu iki atı burada görmek ayrı bir durum. Aslı Nuray gibi at uzun arayla geliyor. Mucit Tay var ama bence en çok dikkat edilmesi gereken isim oğlum Kayra. Yani oğlum Kayra artık 3 yarışın ardından burada bir çıkış yarışı yapması lazım. Sevdiği mesafe 41 gün ara. İsa Yavuz'da 2 numara oğlum Kayra buranın her türlü favorisidir. Yine de ne olursa olsun 5 numara Mucit Tay yazılmalı. 105 gün araya rağmen ve 6 Ferit Yardımcı biniyor. 6 numara oğlum benim Aziz Akdemir'le birlikte yazılmalı. Yarış gördü etti. Artık o da iyi koşması gereken bir isim. 6 numarada yazılabilir. Geniş kupon için 7 numara Aslı Nuray'a da şans tanıyabilirsiniz. 3 at ya da 4 at arkadaşlar. 2, 5, 6, 7 sıralaması mevcut. 3 at ya da 4 at. Burada tabii oğlum Kayra'da 12 yaş olması birazcık onu etkiliyor ya, o ayrı bir konu ama ben bilhassa verdikleri 41 gün aradan ötürü burada atın artık en azından bir final galibiyeti tarzında bir şey elde edebileceğini düşünüyorum. Sevdiği bir mesafe olmasıyla da birlikte. Ya maşallah diyelim ya, 12 yaşında müthiş performanslar veriyor yine. 8. koşu saat 9.30'da meydan 3 yaşlı Araplar 1000 metre kum pist yarışı. Buzman'la Marvari Ekür olarak koşacak 11 adet safkan var.
Yani birinde Aziz Akdemir, birinde Yusuf Cengiz var. Ben ikiliyle başlayacağım zaten bir numarayla. İdmanları göstereyim. O da aradan çıkmış olsun aynı zamanda. Marvari'nin 45-70 yeterli zaten. Çetin Can Polat çalıştırmış. Şimdi Çetin Can Polat aynı şekilde Buzman'ı da çalıştırdı. O yüzden ben burada bir taktikte olabileceğini düşünüyorum. Hani bilerek Buzman birazcık daha yavaş bırakılmış olabilir. Atı daha iyi saklamak için. Bunun dışında kalan isimlerde tercih konusunda Al Benze 8 numara. Uzun çalışan bir Tozanaga var 6 numara. İdmanlarda dikkatimizi çekiyor bilhassa. Arkadaşlar 1 numarayla başladık. Ardından 8 Al Benze diyorum. 6 Tozanaga diyorum. Bu 3 at yeterli olur. Burada başka bir ata pek gerek yok ama hadi Maiden'dır bir şeydir diye belki 4 numara Fırtına Salih'e bir şans tanıyabiliriz. Onun dışında çok da fazla bir ata fırsat geleceğini zannetmiyorum. Burayı da yine 3 at ya da 4 at olarak yorumladık. Bu şekilde videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi işte oğlum Kayra yaşına rağmen tercihlerimizi aldık. Mucit Dayı oğlum benim aslında ilavesi söz konusuydu vesaire. Teki hatırlatalım. 6. koşu 2 numara Alçin Sultan Bankotek. Her iki altılıda da Bankotek'tir. İlk altılıda bir tane daha banko vardı. Yani geçirmesi çok zor bir ihtimal olan bir safkan. İkinci koşuda 1 numara Ferhat kardeş. 2 banko Antalya yayında bu arada 10 koşu var bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.